Şimdi efendim e, bak dikkat edersen biz Meşrebi Sufiye'den, tarikatlerden bahsederken günümüze gelmiyoruz. Neden? Sürçülisan ederiz de yanlış bir şey söyleriz. <laughs> Değil mi? Bundan dolayı. Efendim hep geçmişten, maziden bahsediyoruz. Yani bu kurumların yaptıklarından bahsediyoruz. Halden bahsedemiyoruz. Zaten hal bugünkü durumda toplumun içinde bu kurumlar yok. Olmayan bir kurumun <clears throat> müspet veya menfi icraatı da olamaz. Şimdi müspet veya menfi icraatı olmadığı halde kalkıp kurumlar itham ediliyor. Suçlanıyor. Derim ki e, en azından ifade buyurduğunuz gibi bu kurumların adilane tartışılabilmesi, e, bilinebilmesi, e, doğru ve yanlışların ortaya çıkabilmesi e, için en azından bunları hukuki bir zemine oturtmak lazımdır. O zaman herkes herkes de bu konuyu çok rahat tartışır ve müşahhas olarak e, varsa yanlışı doğrusu gösterilir. Ama olmayan bir şeyin ne yanlışından ne de doğrusundan bahsedilemez. Şu anda bence faili meçhul cinayet neyse bu da o. <laughs> Ortada fail yok. Efendim o suçlu bu. Ne ya? Adamın kalkıp kendi kendini bilmem şeyh ilan etmesi. Ruh hastası bu ya. Ne şeyi? Böyle bir kurum yok. Böyle bir ekol yok. Nedir bu tarikat biliyor musunuz? Tarikat efendim bir mekteptir. Kendine has bir öğretimi, bir eğitimi vardır. Öğretim ve eğitimi var. Bu öğretim ve eğitimi yapan şahsın adına mürşit denir. Postnişindir. yirmi dört saat bu mektepte kalır. Buna tekke denir. Ve müdavim öğrencileri vardır. Onlar da yirmi dört saat oradadır. Bazıları bir sene, iki sene, üç sene orada. Artık terbiyesine göre, nasibine göre ne kadar zamanda terbiye olursa. Artı bunların bir bütçesi vardır. Yani o oraya mahsus bir bütçe vardır. Oraya mahsus işaretler, alametler vardır. Mesela bugün biz buna e, o, o zamanın hükmünde sancak deniyordu. Bugün filama diyoruz. Bunlar vardır. Daha hususi ayin elbiseleri vardır. Şimdi Allah aşkına yirmi dört saat böyle bir zatın senelerce huzurunda durup nefsini tezkiye, terbiye eden, öğrenen, e, böyle alamet ve işaretler olan bir yer var mı? Söyle bakayım bana. E nereden çıktı bu tarikat peki? Yani biz e, bir defa neyi kabul edip neyi reddettiğimizi bile bilmiyoruz. Ondan sonra da kalkıyoruz bir takım artistik numara yapan adamları efendime söyleyeyim bu budur şudur diye takdim ediyoruz. İşte onun bilmem nesi konuştu filan programda konuşacak. Ya bu ne? Artist midir bu, nedir ya? Kimin adına? Hangi davayı temsil ediyor?
Şimdi kardeşim, e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hemen devri saadetlerinden sonra bir sürü yalancı peygamber çıkmıştı. Zannıma göre yirminin üzerindeydi bunlar. Şimdi biz gerçek peygamber müessesesini inkar mı edeceğiz? Veya yanlış mı diyeceğiz? Gelelim günümüze, onu bir tarafa bırak. E, bu kadar efendim e, olaylar ortaya çıkıyor. Polis içerisinden artı, bakanların içinden artı vekillerin, bürokrasinin, siyasilerin, bir, aa, bunların e, suçlarını, yanlışlarını kendi nefisleri e, ne mi terk edeceğiz yoksa onların bulunduğu cemaat, cemiyet, topluma mı mal edeceğiz? Adaletse suçta zatilik prensibine göre onun şahsıyla beraber e, olayı sorumludur. Şimdi mesele şudur. Hem böyle bir kurum yok, hem de öyle bir kurum olmadığı halde kalkıyorsun olmayan kurumun farz-ı misal olmuş gibi işlenmiş suçlarını bir e, cemaate, bir cemiyete, bir millete, topyekün bir din müntesiplerine e, efendim mal etmeye çalışıyorsun. Bu hiçbir ölçüyle bağdaşmaz. Hiçbir ölçü bunu kabul etmez. E, ben buna cehaletin, gafletin, dalaletin, hatta ihanetin ta kendisidir diyor. Saygılarımı sunuyorum efendim.